Merhaba Oran Analiz T V ailesi, yine yepyeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Oran analizlerimize geçmeden önce buraya atlamayın, atlarsanız çok şey kaçırırsınız arkadaşlar. Hemen küçük küçük bahsediyorum. Biz neler yapıyoruz, nasıl yolumuzda ilerliyoruz. Gerçekten attığınız Instagram'dan, e, uygulama yorumlarından hepsine çok teşekkür ediyorum. İşimizi çok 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 iyi yapmaya çalışıyoruz. Göründüğü gibi arkadaşlar bir liste oluşturuyoruz. Biz genelde Excel grubumuzda listemizde toplam yirmi maçta üç tane e, kaçırdığımız var. iki günde toplamda verdiğimiz maç sayısı arkadaşlar. Hemen size şuradan bir istatistik göstereceğim. Ee, hemen bunlar yeniler arkadaşlar. Yenileri hızla geçtik. Bakalım. Dün dört kupon verdik futbol uygulamada arkadaşlar. dördünün e, üçü geldi. İstatistiklere pek ulaşamıyorum ama e, şöyle söyleyeyim. kırk sekiz, kırk sekiz maçta arkadaşlar kırk iki idi sanırım. kırk iki won yapmışız ama şöyle bir özel bir istatistik var. yirmi yedi ilk yarı sıfır beş gol üstünde yirmi altı tane won arkadaşlar. Bakın yirmi yedi tane maç vermişiz. İlk yarı sıfır beş gol üstü. yirmi altı tanesi won. Evet, geçelim şöyle e, dünden sıfır beş üstlerimize. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar hepsi sıfır beş üst. Evet, burada bir buçuk alttan kaybeden kuponumuz arkadaşlar. Bu, <coughs> bu listenin devamı aslında. Listenin devamı olan da var aralarında. Verilmeyen. Ee, şu listede toplam yirmi üç maçta yirmi arkadaşlar. Bununla beraber. Bu da liste. Gerisi kupondu. Bunların hepsini biliyor arkadaşlarımız zaten. Bu da gece vermiştik arkadaşlar. Birkaç arkadaşımız kazanmış. Genelde altlarda bazen sıkıntı yaşıyoruz. Ama e, gece verdiğimiz Instagram'dan paylaştık bunu. Ayrıyetten e, Telegram'daki resmi grubumuzda paylaştık arkadaşlar. Hemen Telegram resmi grubumuzu açalım. Gördüğünüz gibi pardon bakın bak burada istatistikler yazıyormuş. iki günde kırk beş maç otuz dokuz won altı loss. Premium Excel grup ilk yarı sıfır beş gol üst başarısı ise yirmi yedi maçta yirmi altı tanesi gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başarılı bir istatistik. Bazen çekilişler yapıyoruz. Mutlaka açıklama kısmındaki Telegram grubunu takip edin. Bizi Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Bakın listeyi gece gruba attım. Gruba atıyorum, bazen böyle e, güzellikler yapıyoruz. Bir de çekiliş yapıyoruz. Mesela çekilişte kazanan arkadaşlarımıza özel bir premium grup kurdum. E, orada onlar da kazan, bizimle kazanmaya devam ediyor. Uygulamamızı indirmeyi unutmayın. Ve hemen küçük bir oran şikemize geçelim arkadaşlar. Fazla vakit kaybetmeyelim. Çok da uzun olmasın. iki buçuk altımız iki buçuk altı bir altmış iki olacak. iki buçuk üstü bir yetmiş olacak arkadaşlar. Bunu gördük. Bunu gördüğümüzde geçerli olduğu ligleri söylüyorum. Almanya üç. Bakın arkadaşlar, liglere çok dikkat. Avusturya, pardon. Avusturya, B A E Arap Körfez Ligi, Danimarka Kupası, Fransa üç, İskoçya Şampiyonla Championship, İngiltere bir, İrlanda, İtalya C, Japonya, Peru, Polonya, Portekiz iki, Slovakya, Şili ve Yunanistan arkadaşlar. Tekrar saymama gerek yok. Ekranın görüntüsünü alabilirsiniz. Liglerin açılması var. Yani açılımını e, söylüyorum. Dinleyeceksiniz arkadaşlar o kısmı lütfen. Oranımız iki buçuk altı bir altmış iki, iki buçuk üstü bir yetmiş olursa yüzde yüz ilk yarı sıfır beş gol üst gelmiş. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi yüzde yüz gelecek diye bir şey demiyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bize ulaşmak için Instagram, Telegram, her yerden ulaşabilirsiniz. Bütün linklerimiz açıklama kısmında var. Uygulamamızın ücretsiz kısmında iki günde verilen on üç tahminden on tanesi gelmiş arkadaşlar. Onları da inceleyebilirsiniz uygulamamızı indirip. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.